Daha önce farklı bir altyapı ile çalışıyorduk. Şu an ikas'a geçtik ve satışlarımızda %40 bir artış oldu. Merhaba, ben Muhammed Çolak, SM Bebek kurucu ortaklarındanım. Pazar yerlerinde ilk başlarda satışlarımızı yapmaya başladık. Daha sonrasında kendi e-ticaret sitemizi açtık. Daha öncelerde farklı altyapılarla çalışıyorduk. Bir senedir de ikas'la yolumuza devam ediyoruz. Müşterilerimiz alışverişlerini daha kolay bir şekilde yapıyorlar ve bu da bize satış anlamında çok güzel geri dönüşler sağlıyor. Pazar yerlerinde çalıştığımız zamanlarda ödemelerimiz bir ay sonra yapılıyordu ve bu bizi gerçekten ciddi anlamda yıpratıyordu, yani ekonomik olarak da. Şu anda kendi sitemizi kullanmamızın en büyük avantajlarından birisi de şu: ödemelerimizi ertesi gün alabiliyoruz. Karşı firmalara yaptığımız ödemelerimizi kolay bir şekilde yapabiliyoruz.